Gel, şuraya gelin. Çünkü burada sizin işiniz çok önemli bak. Siz burada tekniğinizi siz geliştireceksiniz. Şurada şu hareket önemli bak. Sürdüm, geldim, verdim. Bak boşa çıkıyorum, görüyorum. Gördüm, alıyorum. Bak. Bu önemli, tamam. Ver, boşa çık, boşa çık. Evet, al pasını. Git oraya, git oraya. Gel, boşa çık. Bir daha ver, boşa çık, boşa çık. Bir daha ver. Ver bir daha, boşa çık. Evet. Ver oraya. Evet, aferin, aferin. En hızlınız, en hızlınız. Çok güzel, tamam. Koy, koy, koy. Güzel. Şimdi ilk. İlk basan kazanıyor. Tamam. Hadi, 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 hadi. Aferin. Tamam, ver topu arkadaşınıza ver. Eymen, Eymen, Eymen sen. Eymen alıyor.
Yok şey.
Mahmut mu? Sen de.
E, hocam gördüğümüz üzere e, öğrencilerimizi, çocuklarımızı güzel e, hem motive ediyorsunuz hem eğitiyorsunuz.
Evet.
E, neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Ya şimdi çocuklar buraya e, bir sosyalleşmek için anne babaları gönderiyor. Biz de çocuklara elimizden gelince yardımcı oluyoruz. Kötü alışkanlıkları olmasın, kötü yerlere yönelmesinler diye. Biz de elimizden geldiğince çocuklara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sadece futbol olarak değil, kişilik olarak da çocuklara iyi, kötüyü anlatıyoruz burada. Yani çocuklar için de güzel, aileler de e, beraber oluyoruz. Mutlular gibi bu durumda.
Evet, güzel bir ortam gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, evet. Yani çocuklara ben de yani eski bir profesyonel futbolcu olarak çocuklara bir şeyler verebiliyorsam e, ne mutlu bana. O da güzel bir şey, çocuklara bir şeyler, birikimlerimizi aktarmak güzel bir şey oluyor.
Evet. Hocam siz de e, Beraber hocamla birlikte çalışıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Abi Veysel Hoca'nın değindiği en önemli konu zaten e, dışarıdaki e, kötü alışkanlıkları uzak tutmak. Bir de okulda çok fazla stres, oturuyorlar falan. Burada streslerini atıyorlar, gelişiyorlar. E, tabii ileride inşallah hedefleri olan çocuklarımıza da yardımcı olursak ne mutlu bize hocam.
Evet.
Yine bakın, siz öğrencisiniz burada. Burada kimseyi eleştirme hakkınız yok. Ad- pası veriyorsun, adam var diyorsun. Bak adam, adam var dediğin zaman bak kaptırmam. Bizimle de oynayabilirsiniz. Evet.
Pas iste iyi.